Galatasaray, Trendyol Süper Lig'de iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunun ikinci haftası açılış maçında Fatih Karagümrük'ü konuk edecek. Ligin ilk haftasında Gaziantep F K deplasmanında üç sıfır kazanan Galatasaray, yeni sezonda evinde oynayacağı ilk maçtan da galibiyetle ayrılıp taraftarı önünde ikide iki yapmak istiyor. Ligdeki ilk maçı ertelenen Fatih Karagümrük ise yeni sezonda ilk kez sahaya çıkacak. Galatasaray Fatih Karagümrük maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Trendyol Süper Lig'de Galatasaray'ın Fatih Karagümrük'ü konuk edeceği mücadele on beş Ağustos Cuma günü oynanacak ve yirmi bir otuzda başlayacak. R A M S Park'ta oynanacak karşılaşma beIN Sports bir'den canlı yayınlanacak. Muhtemel on birler, Galatasaray, Günay, Sallai, Davinson, Abdülkerim, Eren, Torreira, Lemina, Yunus, Sara, Sane, Barış Fatih Karagümrük, G R B I C, Ömer, Fatih, Balkovec, Çağatay, Doh, Johnson, Berkay, Serginho, Ahmet, Thiago. O S I M H E N ve I C A R D I N I N durumu, Galatasaray'ın yıldız isimleri Victor Osimhen ve Mauro Icardi'nin durumu bu maç öncesinde belirsizliğini koruyor. Sarı kırmızılı takımla geçtiğimiz sezon gol krallığı yaşayan Osimhen'le sakatlıktan dönen Icardi'nin Fatih Karagümrük karşısında oynayıp oynamayacağı netleşmiş değil. Okan Buruk'un Osimhen veya Icardi'ye görev vermemesi halinde forvette Barış Alper Yılmaz'ın görev alması bekleniyor. Barış Alper, Gaziantep F K maçına da forvette başlamış, bir gol ve iki asistle oynamıştı.